Çin Ankara Büyükelçiliği'nin Çırağan Sarayı'nda düzenlediği etkinlikte dağıttığı bir broşür büyük tepkiye neden oldu. İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanı ve İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü öğretim üyesi Ömer Kul, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı bir paylaşımla Çin'in Türkiye'de dağıttığı kırk iki sayfalık broşürü gündeme getirdi. Söz konusu broşür terörizm, aşırılıkla mücadele ve Xinjiang'da insan haklarının korunması başlığını taşıyor. Bütün dünyanın gözleri önünde uluslararası hukuku ve insan haklarını çiğneyen Çin'in büyükelçiliğince hazırlanıp dağıtılan manipülatif metinde Doğu Türkistan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğu, Uygurların da Türk kökenli olmadığı gibi tarihi gerekçeleri reddeden ifadeler yer alıyor. Broşürü gündeme taşıyan Ömer Kul yazısında bu broşürü davetlerin herhangi birinin okuduğunu düşünmüyorum. Çünkü okunmuş olsa baştan sona İslam dinini aşağılama ve Türklüğü yok sayma üzerine bina edilen bu propaganda broşürüne en azından tarihi bilgisi olanlar itiraz eder. Aralarından biri bu olsa olsa Müslüman mahallesine salyangoz satmaktır. Bu ne cüret derdi diye yazdı. Çin elçilikleri vasıtasıyla neredeyse her yıl kuruluş yıl dönümünü Çırağan Sarayı'nda organize edilen bir resepsiyonla kutluyor. Doğu Türkistan'da Uygurlar ve diğer Müslüman azınlıklar sistematik baskılara ve ayrımcılığa uğruyor. Peki Doğu Türkistan'da bir Han Çinlisi olarak yaşamak ve olan bitene tanıklık etmek nasıl bir şey? Uluslararası Af Örgütü'nün web sitesinde yayınlanan ve bir dönem Doğu Türkistan'da yaşayan Çinli tarafından kaleme alınan makalede Doğu Türkistan'ın giderek polis devletine dönüştürüldüğü vurgulanarak yıllar önce Sincan'dan taşındım. Eve döndüğüm her seferinde hükümetin kontrolünün artmasıyla havanın daha da ağırlaştığını hissediyorum. Hangi binaya girerseniz girin aynı şeyle karşılaşıyorsunuz. Güvenlik kontrolü, çanta kontrolü, kimlik kartlarının okutulması. Çocukluğumdan hatırladığım yerle kıyaslanınca kendimi bir bilim kurgu filminde gibi hissediyorum ifadelerine yer veriliyor. iki bin on yedi yılından itibaren Doğu Türkistan'da insanların aniden ortadan kaybolmaya başladığı şöyle anlatılıyor. Bir arkadaşım iki bin on yedide bana Pekin'de önemli bir siyasi etkinlik olan Çin Komünist Partisi'nin on dokuzuncu Ulusal Kongresi'nin gerçekleştirileceği günlerde kendisinin de çalıştığı iş birimindeki etnik azınlık mensubu birçok kişinin, bunların çoğununun Uygur, aniden ortadan kaybolduğunu söyledi. Arkadaşları ve aileleri bu kişilerden birkaç gün boyunca haber alamadı. Sonrasında ise bu kişilerin gözaltına alındıkları ortaya çıktı. Makalede Han Çinlilerinin bu duruma nasıl tepki gösterdiği ise aileme ve arkadaşlarıma bu uygulamaları anlamadığımı söylediğimde sadece iç çekerek Sincan işte dediler. Uzakta yaşadığım dönemde insanlar bu boyuta varan kontrollere alışmıştı ve bu durum beni rahatsız ediyor cümleleriyle ifade ediliyor.
A B D'de bir Çin vatandaşı ticari sır niteliğindeki bilgileri çalarak ülkesi adına ekonomik casusluk yapmak suçundan hüküm giydi. Kaliforniya Kuzey Bölge Mahkemesi kırk bir yaşındaki Hao Zhang'ı iki Amerikan şirketinden sinayi mülkiyet hakkı kapsamındaki bilgileri çalmaktan üç kez suçlu buldu. Kararda Skyworks ve Avago teknoloji şirketlerinden çalınan bilgilerin cep telefonlarının ağ sinyalleri dışındaki istenmeyen sinyalleri filtrelemesini sağlayan teknolojilerle alakalı olduğu belirtildi. Sanığın Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra iş başvurusunda bulunduğu şirketlerde ticari sırları elde etmeye yönelik casusluk faaliyeti yürüttüğü kaydedildi. Söz konusu suçlamalardan beş yıldır yargılanan Hao Zhang'ın cezası otuz bir Ağustos'ta yapılacak duruşmada belli olacak. Sanığın on ila on beş yıl hapis ve iki yüz elli bin dolara kadar para cezası alması bekleniyor. Hindistan, Çin'le yaşanan sınır çatışmasının ardından Himalaya dağlarındaki Ladakh'a karadan havaya füze savunma sistemi yerleştirdi. Hindistan'ın adımı Çin'in iki ülke arasındaki fiili kontrol hattı boyunca savaş uçağı ve helikopterlerinin faaliyetlerini arttırmasının ardından geldi. Times of India gazetesindeki habere göre yetkililer Çin savaş uçağı ve helikopterlerinin yol açacağı bir sorunun önlenmesi için bölgeye Hindistan ordusunun savunma sistemlerinin yerleştirildiğini belirtti. Gökyüzü isimli orta menzilli karadan havaya füze savunma sistemi yerli olarak Savunma Araştırma ve Geliştirme Örgütü tarafından geliştirildi. A B D Kuzey Amerika Hava Savunma Komutanlığı Alaska yakınlarında Rusya'ya ait dört deniz uçağına önleme yapıldığını bildirdi. Komutanlıktan yapılan açıklamada F yirmi iki Raptor tipi savaş uçaklarının bugün Alaska yakınlarında dört Tu yüz kırk iki tipi deniz keşif uçağına önleme yaptığı kaydedildi. Açıklamada söz konusu Rus uçaklarının Alaska kıyılarına altmış beş deniz mili kadar yaklaştığı ve bölgede yaklaşık sekiz saat kaldığı belirtildi.